Tamam. Şimdi ben şuraya rica edebilirim. Eyvallah.
Biz e, bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde e, Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı e, Karacabey Tarım İşletmesi'ne e, işçi olarak çalışmaya geldik. E, ondan sonra e, burada yaklaşık olarak on on beş sene gibi bir çalışma dönemimiz oldu. Tabii biz ailece geldik oraya. E, bu çalışma döneminde sürekli e, hayalimizde kendi çiftliğimizi kurmak vardı. E, bu yaklaşık iki bin on beş on altı dönemlerinde biz e, buraya geldik ve çiftliği kurmaya karar verdik. İlk kazmayı da o zaman vurduk. Ve o zamandan beri e, faaliyetimize başladık. iki bin on yedinin sonlarına doğru da e, hayvanlar geldi ve o zamandan beri e, faaliyet gösteriyoruz. E, tesisimizde yaklaşık e, otuz tane personelimiz çalışıyor. E, yaklaşık sekiz yüz elli tane hayvanımız var. Bunlardan üç yüz elli tanesi e, aktif olarak sağlanan hayvanlar ve e, bu hayvanlardan yaklaşık e, on bin üç yüz, on bin dört yüz gibi, on bir bin dört yüz gibi bir e, süt alıyoruz günlük olarak. Tabii biz bu sütü e, perakendeye pazarlıyoruz. Yani Bursa ve İstanbul olmak üzere e, iki ilimize pazarlıyoruz. Biz e, güzel kaliteli bir süt üretiyoruz aslında. Irktan da kaynaklı, kaynaklı e, protein ve yağ oranı çok e, yüksek bir süt elde ediyoruz. Ve bu ırka yöneldik. E, bu ırkın hem et alma kapasitesi hem de süt veriminin çok iyi olduğunu gördük. Ve e, bu ırkı aldığımız için de memnunuz. Biz bunu yapabilmemiz için öncelikle ari işletme zorunluluğu var mevzuatta. Biz e, bu mevzuatı da uygulayan tarım e, il müdürlükleri. Biz bu müdürlükler tarafından e, rutin olarak denetleniyoruz. E, yılda bir veya iki sefer olmak üzere kan testi ve deri testi alınıyor bütün hayvanlardan. Bu testlerde herhangi bir problem olmaması durumunda bize ari işletme belgesi veriliyor. Ve bu belgeden e, kaynaklı biz sütümüzü çiğ ve perakende olarak satabiliyoruz. Biz e, bu ülkede yaşıyoruz ve e, başka bir hevesimiz, hayalimiz de yok. Biz burada yaşıyoruz ve çocuklarımız da burada yaşayacak. Dolayısıyla biz burayı seviyoruz ve sevmek de zorundayız. Yani başka gidecek yerimiz yok aslında. Ve bunun için ne yapabiliriz? Bulunduğumuz yeri güzelleştirmek zorundayız. Yani en iyi verimi yakalayarak, en iyi işi yaparak, işini en iyi yaparak bu güzelleştirmeyi sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. Ve işimizi de en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.